Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü videomda e, salça yapacağım. yüz elli kilo domatesimiz toplandı ve geldi. on kilosundan e, kahvaltılık ya da domates rendesi kışa hazırlık olacak. Kalanını da salça yapacağız. E, domateslerimizi baştan bir yıkayacağız. Daha sonra e, rendeleme işlemine başlayacağım. Kalanını da tabii salça yapacağız. Size ayrıntılı bir şekilde videolarımı devam edeceğim. Domateslerimizi yıkıyoruz. E, İlaçlı ve topraklı olabilir. Ben her ihtimale karşı yıkıyorum. Tabii siz de öyle yapıyorsunuzdur.
Bu da geçen seneden herhalde getirmiş dediydik ya, bu bana getirdi. Bunlar da getirmiş de.
Önceden öyle yapıyorlarmış, yıkıyorlarmış. Tuzda bekletip ondan sonra kevgirden geçiriyorlar.
Kaynatıyor, pişiriyor.
Güneşte ondan sonra pişiriyorlar. Makine yok. Yani makine kullanmayan için öyle yapıyorlar.
Ha, o zaman makine yok. Uğraşıyoruz vallahi. Sabahın erkenden oturuyoruz bakın.
E, üç gün, dört gün sürüyor. Geçen öyle yaptı, öyle yapan da var.
Kazan.
Kesiyor, suyuyla pişiriyor ama biz suyunu süzdürüyoruz. Onlar suyuyla pişiriyor.
Bu sene yaptık ya. E ablan teyzem dedi ya süzdürmeyin de yapın de combur combur oldu o sene.
Ama çok kaynatıyorsun onu.
E kaynatsan ne olacak be? Saatlerce kaynattık gene çekmedik yani.
Ne bileyim.
Ben öyle istemiyorum cıvık. Böyle ekmeğe sürülecek gibi olsun şöyle güzel.
Evet.
Böyle cıvık ekşiyor. Su oluyor içinde çünkü.
Tuzlayıp bekleteceğiz. Suyu süzülecek.
Suyu süzülüp çıkıyor.
Yani suyu önemli olan o. Suyu çıkması.
Hı.
Koyu olacak.
Tabii. Domates on beş liraydı iki hafta önceydi.
on beş liraydı.
yirmi, yirmi olmuş. Bu hafta, geçen hafta yirmi liraydı cumartesi günü. Şaşırdım kaldım.
Nasıl yirmi lira?
beş lira birden koymuşlar. Olmuş salçayı be.
Olmuş salçanın kilosu yirmi lira.
Evet on beşti. İki hafta önce aldım yarım kilo. Yedi buçuk lira verdim yarım kilosunu. Olmaz mı? Olur. Olur. Tamam.
Değil mi?
Yaptık biraz. Ya, Perşembe günü yaptım. Süzülüyor böyle hem de.
Domatesler de çok güzeldi ama.
Çok güzel etliydi çok. Hem de. Kaldırabilir.
Hava sıcak. Burası güneş. Öf, bana geldi. Öf. Gözlerimi açamadım.
kırk beş, kırk beş kiloydu değil mi? kırk beş kilodan bakalım ne kadar şey çıkacak. Salça olacak. Başlamış baya baya yumuşamış.
Kaçtı, kaç, ablan gibi de kaçmış.
Erimiş tam işte kevgirden geçecek gibi olmuş işte, yumuşamışlar. Yani baya baya olmuş.